Yenidoğan bebeklere işitme testi ne zaman ve nasıl yapılır?
Yenidoğan bebeklere hastaneden taburcu etmeden önce mutlaka işitme taraması yapılmaktadır. Hem Sağlık Bakanlığı'nın hem de özel hastanelerin şu anda Türkiye'deki uygulaması budur. Yüksek risk teşkil eden bazı bebeklerle ilgili olarak da ekstra işitme ile ilgili taramalar zaten yapılmaktadır.
Yenidoğan bebeklerde işitme kayıplarını engellemek için erken teşhis önemi nedir?
Yenidoğan bebeklerin e, özellikle risk faktörleri içeren bebeklerde bunlar nelerdir? E, yoğun bakımda kalma süreci, aile hikayesi, e, ciddi bir sarılık geçirme gibi durumlarda e, bu çocukların, bu bebeklerin işitme kaybı e, tespiti e, özellikle hastaneden çıkmadan önce otoakustik emisyon denilen bir tarama testiyle ve gerekirse de A B R dediğimiz beyin sapı elektriksel uyaranlarını ölçen bir testle e, kontrol edilmesi gerekmektedir. Çünkü eğer bu çocuklarda çok hafif bir işitme kaybı bile olsa ve tespit edilmese bu onların ileriki dönemlerde konuşma becerilerini, sosyal ilişkilerini ve ileriki dönemlerde akademik e, başarılarını etkileyebilmektedir. Bu sebepten dolayı ne kadar erken tespit edilebilirse işitme kayıpları, özellikle işitmeyi yükselten e, cihazlarla veya e, iltihaplı bir duruma bağlı olan işitme kayıplarında bunu tedavisini yaparak çocukların normal ve sağlıklı bir işitmeye kavuşmaları sağlanabilir.
Gelişimi devam eden çocukların konuşma becerisi açısından kritik yaş aralığı nedir?
Yapılan çalışmalar e, altı ay öncesinden itibaren işitme kaybı olan çocuklarda dil gelişiminin kendi yaşıtlarına göre ciddi oranda sekteye uğradığını göstermektedir. Bu sebepten dolayı ne kadar erken işitme kayıpları tespit edilebilirse e, çocuğun konuşma ve dil becerisi o kadar normal yaşıtlarına göre e, değer, e, eşit duruma getirilebilir. Buradaki e, kriterlerden biri e, şudur. Eğer çocuk hafif veya hafif orta derecede işitme kaybı var ise altı aydan önce mutlaka e, A B R dediğimiz e, beyin sapı işitsel uyaranları testi yapılarak bunun tam olarak eşiklerinin tespit edilmesi ve gerekirse erken cihazlama ile çocuğun normal şekilde duyması sağlanmalıdır. Eğer geç kalındığı durumlarda, özellikle üç yaş sonrası durumlarda çocuğun konuşma becerisi ciddi olarak sekteye uğramış ve tekrar onarılması, geriye dönmesi çok zor bir durum alabiliyor ve özel eğitime ihtiyaç duyabiliyor. O yüzden altı ayla üç yaş arası çok kritik dönemdir. Bu dönemde çocuk hekimlerinin de özellikle bebekleri ve çocukları yıllık kulak burun boğaz kontrollerine göndermesi ve ailenin eğer işitmeyle ilgili bir kayıptan şüpheleniyorlarsa mutlaka bir K B B hekimine başvurmaları gerekmektedir.
Bilgi Ekranı köşemizi de tamamladık ve H T Sağlık programının sonuna geldik. Ee, tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın sevgili seyirciler.